Damla dur sen anlatma en basit tabirle. Bunlar var ya sabah işçiyiz diye çıkıyorlar ya işe. Bak işçi gidiyor ya işe yerine. sekizde gidiyor bak. onda iş yerinden çıkıyor, tamam mı? on bire kadar bir şeyler takıyor bir yerlere. Bir, birkaç ampul takıyorlar. Ondan sonra bak on birde yemeğe bir çıkıyorlar. ikide iş yerine geri geliyorlar. ikide yine iş yerinden bir çıkıyorlar. üçe kadar birkaç ampul daha takıyorlar. dörtte gidiyorlar yine içmeye. Ondan sonra akşam eve gelmiyorlar. Gece on ikide birde eve geliyorlar ya. Yine içkici, yine içkici. İçkici işçiler yani. birde eve gelir, on ikide eve gelir. Gelmezsen gelme eve be. Anam da gelmesin eve, Aylin de gelmesin. Onlar da işçi. Devlet işçisi, devlet emeklisi. Ben benim eve akşam Cansu gelsin, sabah Cansu gitsin. Cansu sabah istediği yere gitsin, akşam eve gelsin. Ben de istediğim yere gideyim. Akşam yine Bestefan bana gelsin.